Selamlar dostlar. Bugün sizlere izlediğim ve sizlere önerebileceğim 5 animeyi derledim. İlk başta animelerin konusuna kısa bir şekilde değinip sonra da kendi yorumumu yapacağım. Sizin de sevdiğiniz ve önermek istediğiniz animeler varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Bu şekilde sadece benim önerdiğim 5 anime değil, birlikte birçok animeyi önermiş oluruz. Ayrıca videolar hoşunuza gidiyorsa kanala abone olabilirsiniz. Haydi hızlı bir şekilde videoya geçelim. Yuji Itadori, Tokyo'da sıradan bir okul hayatı yaşamakla birlikte çok büyük bir fiziksel güce sahip olan bir lise öğrencisidir. Bir gün lanetlerce saldırıya uğrayan bir arkadaşını kurtarmak için Sukuna'nın parmağını yutar ve bu laneti kendi ruhuna alır. Böylece Yuji Sukuna ile aynı bedeni paylaşmaktadır. Büyücülerin en güçlüsü olan Satoru Gojo'nun yönlendirmesiyle lanetlerle savaşan Tokyo Jujutsu Lisesi'ne kaydolur. Böylece bir laneti def etmek için lanete dönüşen Yuji'nin asla geri dönemeyeceği bir hayatı başlamış olur. Animenin konusundan bahsettikten sonra biraz da kendi yorumumu yapmak istiyorum. Öncelikle anime aşırı sürükleyici. Bunun nedeni ise hikayede hiçbir şekilde kopukluk olmaması ve dövüş sahnelerindeki animasyonların aşırı başarılı olması. Bu süper dövüş sahneleriyle birlikte eğlenceli sahneleri animeye çok güzel yedirmişler. Son dönemin en popüler animelerinden biri olan Jujutsu Kaisen izlenmeyi kesinlikle hak ediyor. Glory isimli online oyunda Ye Chu profesyonel oyuncular arasındadır. Ne var ki çeşitli sebeplerden ötürü takımdan atılır ve savaş tanrısı emekli olduğu şeklinde haberler yayılır. Profesyonel arenayı bırakan Ye Chu bir internet kafede iş bulur. Bu sırada Glory'nin yeni sunucusu olan 10. sunucuda kimsenin haberi olmadan oynamaya başlar. Yeni sunucuda hızlı bir şekilde yükselir ve kimse onun Ye Chu olduğunu hala bilmemektedir. Herkes yeni bir savaş tanrısı mı doğuyor diye düşünürken 10 yıllık oyun tecrübesi ve yaşadıklarıyla Ye Chu zirveye giden yolu tekrardan adımlamaya başlamıştır. Bu anime ilk başta Sword Art Online, Log Horizon gibi oyun animesi gibi düşünülse de çok farklı bir yanı var. Bu farklı durum günümüzde yeni yeni duyduğumuz e-sporcu meselesi. Bu sebeple animede hem oyun içi görüntüler hem karakterimizin hayatından görüntüleri izliyoruz. Ayrıca görsel animasyonlar çok üst düzeyde. Sizi tek rahatsız edecek konu ise dilinin Çince olması. İzlemeden önce Çince olması bende de bir ön yargı oluşturmuştu. Ama animeyi izledikten sonra bunun çok önemsiz olduğunu fark ettim. Çünkü konusu ve animasyonları gerçekten çok iyi. Bu kalitesine rağmen hala çok izlenmemesi beni şaşırtıyor. Konusu ilginizi çektiyse şiddetle öneriyorum. Gizemli bir ışık parlaması bütün insanları taşlaştırmış ve 3700 yıl geçmiştir. Senku adında bir dahi kendisini teknolojinin ve medeniyetin silindiği bir dünyaya gözlerini açar. Senku bir kamp kurup olayların nedenini araştırmak ve bir tedavi bulmak için taşlaşmış insanları incelemeye başlar.
6 ay içinde uyanışın sebebinin nitrik asit olduğunu öğrenir. Bu buluş sayesinde başkalarını da canlandıracak bir karışım geliştirir. Canlandırmaya arkadaşı Taiju, sınıf arkadaşı Yuzuriha ve ünlü dövüş sanatçısı Tsukasa ile başlar. Amacı medeniyetin bilime odaklanmış bir şekilde tekrar inşa etmektir. Tsukasa daha sonra eski dünyanın lekeli olduğuna ve restore edilmemesi gerektiğine inanarak Senku'nun yeni bir bilimsel medeniyet kurma fikrine karşı olduğunu söyler. Bunun yerine güç ve kuvvete dayalı yeni bir dünya düzeni kurmak ister. Bakalım bu savaşı Senku mu yoksa Tsukasa mı kazanacak? Dr. Stone uzun zamandır konu olarak izlediğim en iyi animedir. Yeniden bir medeniyetin kurulması ve bu medeniyet kurulurken şu an çok basit bir şeymiş gibi düşündüğümüz antibiyotiği bile yeniden yapmak için uğraşıyorlar. Animeyi izlemeye devam ettikçe insanlığın teknolojideki geldiği noktaya hayret edebilirsiniz. Bilim animesi sevenler, crafting animesi sevenler için birebir. Goblinler gaddarlıkları, kurnazlıkları ve hızlı çoğalmalarıyla bilinir. Üremek için diğer canlıların dişlerini kaçırır ve acımasızca tecavüz ederler. Goblinlerin güçlü olanları nadir bulunduğu için çok tehlikeli olarak kabul edilmezler. Bu yüzden güçlü maceracıların hedefi olmaktan çıkarlar ve istedikleri gibi hareket ederler. Baş karakterimiz gümüş seviyeli bir maceracıdır ve sadece goblin öldürme görevlerini kabul eder. Rahibe, elf, cüce ve kertenkele adamı ile birlikte ana karakterimiz sınır topraklarındaki her bir goblini iyilik için ortadan kaldırıncaya kadar hikayemiz devam ediyor. Goblin Slayer'ın konusunu biraz anlattıktan sonra şunları söyleyebilirim. Aslında konu aşırı düz. Gözü Goblin'den başka bir şey görmeyen bir karakterimiz var. Ama nedense Goblin Slayer kendini sevdiriyor bir şekilde bizlere. Bence ana karakterin düşünceleri ve karakteri bunda çok etkili. Eleştiri yaparsak eğer, Goblin Slayer sadece 12 bölüm. Hızlıca bir anime izlemek istiyorum diyenler hemen başlayabilir. Babalarının yokluğunda ailenin geçim kaynağı Kamado Tanjiro'nun omuzlarına yüklenmiş fakir bir aile olan Kamado ailesi bu duruma karşı nispeten huzurlu ve mutlu günler geçirirken Tanjiro kardeşlerine biraz daha fazla yemek alabilmek için kasabaya kömür satmaya gider. Karanlık ve soğuk eve dönüş yolunda yaşlı bir adam Tanjiro'yu zorla eve davet eder ve geceleyin insanlara saldıran ve onları katleden iblislerden bahseder. Her şeyden habersiz sabah erkenden yola çıkan Tanjiro eve yaklaştıkça evden gelen kan kokusunu fark eder. Eve geldiğinde ailesini bir iblis tarafından katledilmiş halde bulur. Saldırıdan sadece Nezuko isimli kız kardeşi sağ kurtulmuştur ancak saldırıyı yapan iblis Nezuko'yu da kendisi gibi bir iblise dönüştürmüştür. Bu noktadan sonra hayat Tanjiro ve Nezuko için daha da zorlu bir yola girer. Tanjiro hem ailesinin intikamını almak hem de kız kardeşi Nezuko'yu tekrar insan yapabilmek için İblis Avcıları Birliği'ne katılır ve olaylar gelişmeye başlar. Konusunu biraz anlattıktan sonra kendim de birkaç bir şey söylemek istiyorum. Aslında videoyu izleyen çoğu kişi bu animeyi izlemiştir ya da duymuştur. Son dönemde aşırı popüler olması hiç boşuna değil. Çizimler, dövüş sahneleri ve karakterlerin gelişimi çok iyi aktarılmış. Kendi adıma konuşursam Kimetsu no Yaiba son dönemde izlediğim en iyi anime. İzlemeye başladığınızda sizi pişman etmeyeceğini düşünüyorum. Ayrıca 2019'un en iyi animesi seçilmişti. İkinci sezonu heyecanla bekliyoruz.
Arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Eğer bu videoyu beğenirseniz Part 2'yi de yapabilirim. Sizler de önermek istediğiniz animeleri yazmayı unutmayın. Hem ben hem de diğer arkadaşlar yararlanmış olur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.